1991 Birinci Körfez Savaşı, 36 ve 38. paralellerin dışında kalan alanlarda Saddam'ın Irak'ın hava kuvvetlerine, savaş uçaklarına uçuş yasağı getirildi. Böylelikle bugünkü Kuzey Irak Kürt yönetimi bölgesi diyebileceğimiz çizgide 36. paralelin yukarısı, 36. paralelden Irak-Türkiye sınırına kadar olan kısım hava güvenliği sağlanmış oldu. Saddam'ın uçaklarının saldırısı oradaki Kürtlere engellenmiş oldu ve oradaki işte bugünkü bildiğimiz Kürt yapılanmasının temeli atılmış oldu bu sayede. İşte o hava güvenliğini kontrol ve temin etmek için, Saddam'ın uçaklarının ihlaline fiili olarak engel olabilmek için Amerika'nın başını çektiği belli başlı Batı ülkelerinin de kuvvet verdiği, savaş uçağı verdiği bir savaş gücü İncirlik üssüne ve Diyarbakır üssüne bizim konuşlandı. Buna çekiç güç dendi. Aslında İngilizcesi daha farklı. Kalkık horoz anlamına gelen, şimdi Türkçe tam karşılığı ezberimde değil. Yani tabancanın kalkık horozundan kasıt. Kalkık horoz anlamına gelen bir İngilizce isim vardır ama Türkçe literatürde niçinse bilmiyorum bu çekiç güç olarak isimlendirildi. 1991'de başladı bu faaliyet. 2003 senesinde Oğul Bush zamanında 2. Körfez Harekatı'nın başlamasıyla artık otomatikman ihtiyaç kalmadığı için çekiç güç olayı da sonlanmış oldu. Malumunuz 2003 Mart'ındaki yani Nisan'ındaki 2. Körfez Savaşı'nda Türkiye'de iktidarda Ecevit'in başında olduğu koalisyon hükümeti yoktu. O 3 Kasım 2002 seçimlerinde iktidarı kaybetmişti. AK Parti iktidarı hükümeti vardı. Dolayısıyla çekiç güç Ecevit zamanında çıkartılmadı. Ecevit'in bütün başbakanlığı, son başbakanlığı döneminde baştan sona kadar çekiç güç görev yapmaya devam etti. Çekiç gücün bugün anlaşılan gerçek işlevi, Kuzey Irak'ta ileride bağımsız bir Kürt devleti haline dönüştürülmesi planlanan Batı emrindeki hakimiyetindeki o uydu siyasi yapının zemin kazanmasıymış, temel atmasıymış. Onu Türkiye'de süreci takip eden aklı başında insanlar olayın en başından itibaren, yani bunların böyle sureti haktan gözüktüklerine, işte insanlıktan falan bahsettiklerine bakmayın. Burada aslında Kürt devletinin temeli atılıyor ve çekiç gücün esas işlevi de işte o temeli muhafaza etmek, onu korumaktır diyor idi Türkiye'de.
Aklı başında olan bir kısım insanlar, geri kalan sayısal çoğunluk da yok canım, olur mu öyle şey falan diye itiraz ediyorlardı. Bugün aklı başında ya da değil, istisnasız olarak herkes bunun gerçekten öyle olduğunu yaşayarak görmüş oldu.